Aa. Canlı yayında yapıyorsan.
Hadi tosunu. Paşa.
Aa, rahat ol, rahat. Bes, bes, Farid, bes, Farid, bes, bes. Canlı hayvan alıp satıyorum. Şu an kurbanlıklarımızı getirmişiz canlı hayvan pazarına. Ondan sonra kral tosunumuz burada. Yaklaşık aşağı yukarı 1 tondur. Biz buna 50 lira istiyoruz. 3 yıldır bakıyoruz bu hayvanımıza. Yeni çıkarmışız pazara. Şu an alıcısını bekliyoruz.
Bu seneki Kurban Bayramı heyecanı her sene olduğu gibi yaklaşmakta. Son haftalara girmek üzereyiz. Besicilerimiz, üreticilerimiz yavaş yavaş hayvan pazarına girişlerini yapmak üzereler. Biz de tüm hazırlıklarımızı yapmış bulunmaktayız. Şu anda veteriner hekim olsun, ondan sonra tarım olsun, canlı hayvan pazarı olarak tüm kontrolleri elimizin altında tutmaktayız. Küpesiz hayvan, sağlıklı olmayan hayvanları hayvan pazarına sokturmamaya çalışıyoruz. Küçükbaş hayvanların fiyatı ortalama 2000 ile 5000 arasında değişmektedir. Genel olarak 30-35 hayvan, büyük hayvan tosun olarak belirlenmiş. Düge de 15'ten başlayarak 25 bin liraya kadar satışları gerçekleşiyor şu anda gördüğümüz kadarıyla. Hayvan pazarına giriş yapan hayvanlar arasında Kral Tosun var. Üreticimiz onun fiyatını 50 bin lira olarak belirlemiştir. İnşallah satar ve bu senenin emeğinin karşılığını alacaktır.